Uzun süre sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, aracımla uzun kullanım testi adı altında bir video çekmek istedim. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki modelde elli beş bin kilometreye geldi arabam. Bu sürede edindiğim tecrübeleri sizinle paylaşmak istedim. Yani eski videoyu biraz güncellemek istedim açıkçası. Merak ettiğiniz daha detaylı konular varsa eski videoyu da izleyebilirsiniz. Sonra bunu da izleyebilirsiniz. Ne gibi değişiklikler olmuş arada. Onları da yorumlayabilirsiniz. Şöyle, e, bu süre zarfında aracım ilk günden itibaren servis bakımlarını sıfırlanmıştım zaten. İlk günden beri servis bakımında. Birkaç gün önce bir akü değişimi gerçekleştirdim. Akümde sıkıntı çıktı. Garanti kapsamında aküsü değişti. Bu arada araçların ilk üç yıl bütün kaporta, mekanik, şanzıman her yeri üç yıl garantili. Ee, üç yıldan sonra motor ve şanzıman garantisine dönüyor. Yani ben bu aküyü değiştirdim. Bundan sonraki değiştireceğim, e, akü eğer bir sıkıntı olursa garantiden olmayacak. Yani onu ben cebimden karşılarım ya serviste ya da dışarıda taktırırım aküyü. Öyle bir durum söz konusu. Akü sıkıntısı neydi bu araçtaki? City'lerdeki hatta genelleme yapayım şöyle. kırk amper akü kullanılmış bu araçlara. kırk amper akü de bu araç için gerçekten küçük kalıyor. Ee, bazen aşırı besleme gelebiliyor araçtan şarj ederken. Bu da sıkıntıya sebebiyet verebiliyor. İşte akünün ısınmasına sebebiyet verip, e, duman çıkmasını sağlayabiliyor veya akünün erken sürede bitmesini sağlayabiliyor. Bir de akü bitiminde şöyle de bir, e, durum söz konusu. Bildiğiniz üzere bazı modüller takılıyor araca. E, elektrik tesisatında yapılan oynamalar da bu süreyi kısaltabiliyor. Bunlardaki, e, bir eksi buydu. Onun dışında benim garantiden ilk aldığım dönemde bir sağ ön silecekte sıkıntı vardı. İlk bin bakımına gittiğimde onu bir değiştirmiştim. Sağ arka amortisör toz körüğünde bir sıkıntı vardı. on bin bakımına gittiğimde o değişmişti. Garantiden bunlar. Onun dışında herhangi bir sıkıntı, arıza, bir problem yaşamadım. Yani bu arabada yağ eksiltmedir, su eksiltmedir herhangi bir sıkıntım olmadı. Şanzımanla alakalı da herhangi bir sıkıntım olmadı. Onu belirtmek isterim. Bu süre zarfında benim de tecrübe ettiğim, işte arkadaşlarımın tecrübe ettiği, e, çevremde duyduklarım, sosyal medyadan duyduklarım, konuştuklarım, tecrübe ettiğim durumlarda bazı eksileri ve artı noktaları var. Bunları da sizin için bir toparlamak istedim. Sizin de eklemek istediğiniz durumunuz varsa herhangi bir, e, katacağınız bir şey yorumlarda belirtmenizi isterim.
Eksilere başlarken şöyle bir durum söz konusu olabilir. Bu araba çok konforlu bir araba. Yumuşak bir süspansiyonu var. Bu yumuşak süspansiyonun da dezavantajı nedir? Virajlara girerken araba yatıyor. Yani bu virajı dönmeyecek anlamında değil. Araç virajı dönüyor, yol tutuşu var. Yani yol tutmuyor gibi bir durum da söz konusu değil. Sadece sizi biraz e, tedirgin edebilir bu yatmasından dolayı. Çünkü günümüz araçlarının birçoğunda sert süspansiyon kullanılıyor. E, bu konfor için e, bir şeyden ödün vermen gerekiyor. Yani ters orantılı bir durum söz konusu olduğu için böyle. Yol sesi mesela bu araçlarda, e, Japon araçlarını genelleyebilirim bu konu içerisinde. Yol sesi. Şu anda Marmaris Datça arası yoldayım. Yol bozuk. Yani asfalt kalitesi çok yüksek değil. E, burada da işte yol sesi illaki geliyor. Ama yol sesine şöyle bir parantez açmak istiyorum. Geçen hafta bir araç incelemesi için bayide test sürüşü yapmaya gittim. Araç, marka belirtmeyeyim, Fransız bir araç, Urus'a benzetilen bir araç, Lamborghini Urus'a benzetilen bir araç. Test sürüşünü yaptım. Arabadan indim. Ee, kendi arabama bindim. Ya benim arabam daha pürüzsüz ve akıcı geldi. Ve daha konforlu geldi. Şimdi yol sesi alıyor araba. Mesela internette, YouTube'da işte başka videolara, araç inceleme videolarına baktığınızda istisnasız her araba. Yani A segmentinden E segmentine kadar incelenen bütün araçlarda inceleyenler diyor ki biraz yol sesi var, yol sesi var, yol sesi var. Beklenti ne? Beklenti insanların aldığından daha fazla bir şeye sahip olmak istemesi. Yani hangi arabayı alırsanız alın, izleyeceğiniz videolar, edineceğiniz yorumlar yol sesini biraz alıyor. Neye göre? Ya bunun daha iyi olması lazım. Mesela aklınıza geliyor mu? Yorumda belirtin. Şu araba parasının çok çok üstünde bir sessizliğe sahip diyebileceğiniz. Çok nadirdir bunlar. Genel olarak söylenen her şey biraz yol sesi alıyor. İşte yüzü geçtikten sonra rüzgar sesi alıyor. Alır tabii, çünkü bunlar spor araba değil ki bunlar. Binek araç. Ee, yani aerodinamizmini o kadar işte ufak hesapları katabilecekleri bir performans sağlamayacağı için çok dikkat edilen araç değil ki bunlar. Bunlar gündelik binek araç. O yüzden yani yol sesi de olacak, rüzgar sesi de olacak. Buradaki sizin beklentiniz ne? Yani e, benim verdiğim parayla bana sorunsuzluk, işte A noktasından B noktasına rahat bir şekilde gitmeyi sağlasın mı? Yoksa benim arabam işte e, daha gösterişli, daha sınıf, daha elegant bir araba olsun. Modeli düşük olursa da olsun. Ben sanayi bakımında çıkabilecek masrafları da göz önüne alıyorum diyorsanız işte burada tercih yapmanız gerekiyor. Eksilerinden bir konu daha, mesela şey yok. Yan aynalarda ısıtma yok.
Bu eksi mi? Eksi. Çözülebiliyor mu? Çözülebiliyor. Nasıl çözülebiliyor mesela? Su kaydırmaz spreyler var. iki üç dakikada uyguluyorsunuz onları. Yağmurlu havada herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Onun dışında e, trim sesi. Mesela diğer videolarda, bütün genel videolar için araçları inceleyenler hala iki bin yirmi beş yılında deniliyor ki sert plastik, sert plastik, yumuşak plastik. Bütün incelemeler böyle başlıyor. Aslında bunu söylemelerinin amacı şu. Yumuşak olursa eklem yerlerinde, birbirine temas eden yerlerde gıcırtı gucurtu olmaz. Ama oluyor. Neden? Çünkü malzeme kalitesi yumuşak da e, poliüretan malzemeden şey yapıyorlar. O görünümü veriyorlar. İşte deri görünümü veriliyor, yumuşak kauçuk görünümü veriliyor gibi gibi durumlar. Şimdi senin bağlantın iyiyse, montaj yerlerin güzel bir montaj işçilik yapılmışsa herhangi bir trim sesi almazsınız. üç yıl oldu, elli beş bin kilometrelik tecrübe, herhangi bir trim sesi aracımda yok. Bu trim sesini etkileyen diğer bir faktör de zaten bir aracın, bu arabayı ben tek elden kullanıyorum. Ee, çok el değiştirmesi, kaza geçmişi, işte kaza yaptı, toplandı, nasıl toplandı, bunların hepsi trim sesini etki eder. Önceki videolarımdan da izlediyseniz aklınızda kalmıştır. Ee, eski araçlarımdan bir tanesi Leon'du mesela. Elimde silikon spreyiyle geziyorum. Nereden gıcırtı gelecek oraya sıkacağım diye. Yani trim sesini kesemiyorum mesela onda. O onun için eksi bir noktaydı ama bu araç için trim sesi gelen ve benim duyduğum, e, yorumlar arasında çok az. Hani nadiren trim sesi olan da oluyor. Mesela ortadaki ışık sensörüydü galiba. E, o sensörünün ya içe kaçıyor cam, ön cama film çekilirken falan içe kaçınca tıkır tıkır bir ses geldiğini orada yorumlardan falan görmüştüm ben de. Onun dışında eksi olarak da lastik yanakları şey, e, genişliği ince tabanı. E, bu da yol tutuşunu aslında dediğimiz o savrulma kısmını etkileyen önemli faktörlerden bir tanesi. Yani bu araca çok rahat iki yüz beş elli beş on altı lastik takılabilirmiş. Ama yüz seksen beş tercih etmişler. Ben kışlık lastiğim benim yüz doksan beş elli beş on altı. Kışlıkları taktığımda bile çok fark ediyor. Yani iki yüz beş ile zaten bildiğiniz C segmenti araca dönüşüyor bir anda. Bu araç B segmenti. Yani, e, o şeyde direkt farkı hissedebiliyorsunuz. Olumsuz noktalarda benim aklıma gelenler bunlar. Ha, şunu da söyleyebilirim, ekleyebilirim. Mesela arka koltuğun yatmasını beklerdim ben bunda. Tamam, bagaj hacmi çok güzel ama bazen eğer uzun bir parça alma taşımanız gerekiyorsa arka koltuğu yatırıp arabanın içine doğru sokabilmek, e, işlevsel oluyor. Ama arka koltuk yatmıyor. Bu bir dezavantaj. O yapılabilirmiş çünkü çok maliyetli bir şey değildi bence o.
Şimdi olumlu yanlarından bahsetmek istiyorum biraz da. Ee, en sevdiğim noktası bu arabanın bir konfor, iki yakıt tüketimi. Gerçekten konforlu bir araba. Bu arabayla işte virajdan viraja atlayayım, kesiciye gireyim, sürekli hareket, aksiyon yapayım bir arabası değil bu. Daha çok e, tamam gidişi çok güzel, performansı iyi, gençlere de yatkın. Zaten performans isteyenler biraz daha aracı yere yaklaştırıyor, işte lastikleri genişletiyor gibi eklemeler yaparak görünümünü ve yol tutuşunu da ona göre ayarlıyorlar aslında. Bu araç daha çok aile kullanımına uygun bir araç. A noktasından B noktasında sorunsuz ilerleyeceğiniz, geniş bagaj hacmi ve iç hacmi olan, yakıt tüketimi düşük. Yani, e, bu fiyata emsalsiz otomatik bir araç. Yani bu segmentte, bu fiyatta, bu bagaj hacmiyle, bu konforla bu arabanın rakibi yok. Ha, diyorsanız ki benim bagajla çok işim yok. Tabii ki bu aracın alternatifleri hatchback'ler var. Onlara da yönelebilirsiniz ama onlar arasında da emin olun performansının arasında en iyi olanlardan biridir bu araç. Çünkü yokuşta, dağda, bayırda sizi üzmeyecek bir araba. Ee, motor konusunda tabii ki Honda'nın güvenilirliği var ama bu güvenilirliği de boşuna elde etmemiş. Yani üç yıl boyunca ben, e, düzenli olarak yağını kontrol ederim yağ çubuğunu. Çünkü kul yapımı hangi araç olursa olsun. Uzun yola çıkmadan mutlaka kontrol ederim. Yani hiç bakmasam bir buçuk haftada, on günde, on beş günde bir minimum ben kaputu açar, yağı suyu kontrol ederim yani. Ee, şimdiye kadar hiçbir yağ ve su eksiltmeyle karşılaşmadım ben. Aracımda L P G yok. Benzinli biniyorum bu arada, yakıtından memnun olduğum için. Ee, benim yaşadığım tecrübeler bunlardı. Sizin de yaşadığınız farklı tecrübeler varsa olumlu ya da olumsuz, e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ee, yeni videoların gelmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Sizin de eğer merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtin. Çekebileceğim bir video varsa o konuda videoyu da çekmek isterim ben. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.